Merhaba değerli izleyiciler. Haftanın ilk işlem gününde tekrar birlikteyiz. Bu videonun başlığını altın fiyatı yükselir mi düşer mi şeklinde bir soruyla başladım. Ve özellikle Amerika'da başlayan sonra Avrupa'ya yayılan geçen haftaki bankacılık sektörüyle ilgili yaşanan sıkıntıların detaylı açıklamaları bu videoda bulacaksınız. Bu konuda iyimser açıklamalar da var. Temkinli olmasını gereken, gerektiren açıklamalar var. Diğer taraftan iç piyasada bir miktar dövizde hareket var. Altının dış piyasadaki o yükseliş trendinin içerideki yansımaları nasıl oldu? Müşteri davranışları burada nasıl? Bunları da anlatmaya çalıştım. Dolayısıyla bu videoda oldukça detaylı açıklamalar var. İzlemenizi tavsiye ederim. Hafta ortasına kadar sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı günler diliyorum. Perşembe günü tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça